Herkese hayırlı akşamlar. Akkuş Kombi olarak da yine bir Baymak marka kombimizin başındayız. Kombimizi bakım yaptırmamışlar. Şöyle gösterelim. Biz söküyoruz şu anda, bakımlarını yapacağız komple. Şöyle. Bu şekilde. Bu fanımızı söktük. Lütfen düzenli olaraktan her 2 sene bir kombi bakımımızı yap. Akkuş Kombi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Bakımı yaptıktan sonra tekrar çekip videomuzu atacağız.
Yok ben ne geldim zaten 5-10 dakika.
Evet. Gördüğünüz çamurlar. Evet, fanımızı temizleyip şöyle gördüğünüz üzere tertemiz. Evet, Baymak kombimizin havası bitmiş. Şöyle havasını tamamlıyoruz. Gördüğünüz üzere sıfır barda.
Baymak kombi iyice ölmüş de.
Böyle içinden su akıyor. Lütfen her 2 sene bir kombi bakımımızı yaptıralım. Evet, kombimizin yoğuşma zincirini söktük. Gördüğünüz üzere komple tıkanmış. Gidere tıkanmış. Buyurun. Açıp temizleyip yerine çıkacağız. Evet, Baymak kombimizin böyle yoğuşma zincirini söktük. Temizledik. Bu şekilde. Gördüğünüz üzere pislikler içinden çıkanlar. Komple tıkalıydı bunlar. Bu şekilde. Kazanımız. Evet, kombimizin bakımlarını bitirdik. Böyle düzdük şu anda. Hele bir suyu aç abi sana zahmet.
Açayım abi.
Evet, cihazımız çalıştı. Cihazı kapatıp müşterimize teslim edeceğiz. Herkese hayırlı günler, hayırlı akşamlar diyelim. Artık akşam oldu. Lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayalım.